Süleyman Demirel Üniversitesi'nde gerçekleştirilen tekvando müsabakalarının ikinci gününde de kulüpler şehirlerini temsil etmeye devam ediyor.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen tekvando müsabakalarının ikinci günündeyiz. Maça çıkan sporcular heyecanlılar, tribünde onları destekleyen arkadaşları da çok heyecanlılar ve maçlar ise son hızıyla devam ediyor.
Müsabakaya katılan sporcular duygu ve düşüncelerini AkademiX T V mikrofonlarına aktardı.
Ortam güzel, klasik bir Tekvando Türkiye Şampiyonası. Ee, rakipler gene çok, bayağı çok. Fazla maç yapacağız. Onun harici güzel.
Maça girdim. İlk maçımı aldım. Şu an öğle arasından sonra ikinci maçıma çıkacağım. Onu bekliyorum. Çok heyecanlıyım. İnşallah kazanabilirim.
Heyecan biraz da olsa var. Tabii tecrübede ne kadar olsa. Heyecanlıyız, bekliyoruz.
Tartıya girecek arkadaşlarımız var. Bekliyoruz heyecanla sonuçları.
Bugün tartı, yarın maçım var. Yani heyecanlıyım. Yani çıkacağım, yapabildiğimin elinden geldiğince yapacağım. Yani olan şeyler işte her zaman. Yıllardır yapıyorum zaten. Yani birazcık heyecan değil, profesyonelliğe iyice yöneldik. İnşallah bir derece getirmeye çalışacağız.
kırk dokuz kiloda yarışıyorum. Ee, dün maçım vardı. Üçüncü turumda elendim. Güzel bir atmosferdi. Spor güzeldir.
Henüz maçlara çıkmadım. Ee, maçım öğlenden sonraya kaldı. Tabii ki birazcık heyecanlıyız.
on bir yıldır aktif olarak dövüşüyorum. O yüzden hani artık yoğun duygularla heyecan hissetmiyorum ama tabii ki de, e, bir miktar da var. O da tatlı heyecan diyelim. <laughs>
Bizler de AkademiX T V olarak müsabakaların heyecanını ilerleyen günlerde aktarmaya devam edeceğiz.